Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben cilt bakımında rutin olarak hangi ürünleri kullanıyorum onları paylaşacağım. Bu tarz bir videoyu kanalımın ilk zamanlarında, yani 4-5 yıl önce çekip paylaşmıştım. O zamanlardan sonra tabii birkaç farklı ürün de denediğim oldu, beğendiğim oldu, beğenmediklerim, elediklerim oldu. Son olarak yaklaşık 2 senede yine sabitledim kullandığım ürünleri. O ürünler bence piyasaya göre gayet makul fiyatlı ürünler. Ben zaten böyle cilt bakım ürünlerine çok para veren bir insan değilim arkadaşlar. Onun yerine fiyat performans ürünlerini bulup cildimi de temiz tutmaya özen gösteriyorum. O fiyat performans ürünlerini de şimdi bu videoda sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar, benim çok çok uzun yıllardan beri makyajımı çıkarmak için kullandığım ürün bu Bebak Acı Badem Sütü. Bu biraz yağlı bir ürün. Yani kesinlikle cildinizde kalmaması gerekiyor. Yoksa gözeneklerinizi tıkayıp sivilce yapabilecek bir yoğunlukta. Benim yaptığım aslında yine çift aşamalı temizlik. Önce bu ürünü kullanıyorum. Bununla makyajımı çıkardıktan sonra makyajımın yüzündeki kalıntılarını da, markası çok fark etmez ama %100 doğal gül suyuyla siliyorum. Yine su bazlı bir temizleyiciyle silmiş oluyorum. Ama %100 doğal yazdığına emin olun. İçindekilere bakın. Mesela bunun içindekiler sadece gül suyu. İçinde başka bir alkol ya da başka bir şey yok içinde. Gül suyuyla sildiğimde hiçbir şey kalmayana kadar iyice bütün makyajımı temizliyorum arkadaşlar. Göz makyajımı, yüz makyajımı aynı şekilde temizliyorum. Mesela bir yere gittim diyelim. Gül suyum yanımda yok. Yine bununla makyajımı siliyorum. Sonra yüzümü iyice suyla duruluyorum. Cildimde çok fazla acı badem sütü kalıntısı olmayacak şekilde makyajımı o şekilde çıkartıyorum. Makyajımı çıkardıktan sonra cildime nemlendirici olarak benim hayatımda en az 3 sene olmuştur var. Bioderma Atoderm Krem Ultra yazıyor bu şekilde. Bunu yanıma alıyorum. Yani ben hem çocuklarımın cildine kullanıyorum bunu. Hem kendi cildime kullanıyorum. Hem vücudum için kullanıyorum. Hem yüzüm için kullanıyorum. Hafif olması, cildimde bıraktığı his hoşuma gittiği için bu da yıllardır beğenerek kullandığım bir ürün. Gelelim masajlarımı nasıl yaptığıma. Yine neredeyse 10 senedir falan hayatımda olan Bio Oil var. Bunları böyle indirimde ben sürekli bir yerlerde görürsem alıyorum, stokluyorum. Hamilelikte bile hani karnım çatlamasın diye bundan da kullanmıştım. Bunda hani böyle cildi besleyen çok güzel içerikler olduğu için bu ürünü yıllardır kullanıyorum. Hani ben tek tek şu yağı kullanayım, bu yağı kullanayım uğraşmak yerine hani arada bununla da cildime masaj yapıyorum.
Hatta bu ürünü cildinizde direkt bıraksanız cilt onu bir süre sonra emiyor ve nemlendirici gibi de kullanabiliyorsunuz. Bir dönem öyle de kullandım. Ayrı bir yüz nemlendiricim yoktu. Ama tabii ilk böyle sürdüğünüzde hafif yağlı kalıyor. Bir süre sonra cilt onu emiyor. İlla tamamen doğal olsun takıntınız varsa bu markanın bir de doğal versiyonu çıkmış bu yağın. Onun da rengi sarıydı sanırsam. Bana daha denk gelmedi. Hani indirimde denk gelirse tabii ki ondan da deneyebilirim. Bunun dışında hani yine belli bir marka önermeyeceğim size. Üzüm çekirdeği yağı, kuşburnu çekirdeği yağı benim yüz masajlarında kullandığım yağlar. Hiç böyle cildimde böyle kalıntısı kalmıyor ve cildimi ben sonrasında yıkamak zorunda kalmıyorum. Mesela gece yatmadan önce cildime bu yağlarla hafif bir masaj yapıyorum. O şekilde yatıyorum. Zaten gece boyunca cildim onu emmiş oluyor. Yumuşacık bir ciltle uyanmış oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar, fazla pahalı bir ürün ben yıllardır kullanmıyorum. Bence zaten hani böyle yüz masajıyla desteklersiniz, sağlıklı beslenmeyle desteklersiniz. Güneşten kendinizi korursunuz. Çok fazla böyle abartılı paralar vermenize cilt bakım ürünlerinde bence çok gerek yok. Ben sadece bir tane masaj aleti aldım. Benim cilt bakımında yaptığım en büyük yatırım kendime oydu. Onunla ilgili de bir video ilerleyen zamanlarda paylaşırım. Takipte kalın. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.